Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk.
Merhaba arkadaşlar, Tarık ben. Bugün Sırbistan'da birinci ayımızı bitirdik.
Bu bir aylık süreçte neler yaşadık, ne iş yapıyoruz, nasıl geldik, biraz bunlardan bahsedeceğiz. Biraz bilgilendirme videosu olacak.
İlk olarak İstanbul'dan başlayalım. Nasıl gelmeye karar verdik?
Evet. İstanbul'daki ekonomik durum, politika bizi ülkeden çıkartmaya itti aslında.
Evet. Vize alamamak.
Evet, eşlerimizle beraber Sırbistan'a yerleşmeye karar verdik ve kalkıp Sırbistan'a geldik.
Önce bir araştırdık yani sizin şu an yaptığınız gibi neler yapabiliriz, nerelerde çalışabiliriz, en kolay nasıl gelebiliriz öyle düşündük. Daha önce iki kere ziyarete geldik Sırbistan'a. Yaşam maliyetleri vesaire ne yapabiliriz onları biraz araştırdık, öyle geldik.
Gelirken biz şey demişlerdi, havalimanında problem yaşarsınız gibi şeyler söylendi ama biz valizimizi alıp eşlerimizle beraber geldik.
Evet.
Kimse bize nereye gidiyorsunuz dahi bir soru sormadı.
Ama yaşanabilir sanki hani tek gelen kişi.
Evet, şimdi yaz ayı da olduğu için Avrupa'ya kaçak,
Geçişin noktası burası, evet.
evet, onun için bir denetleme olabilir. Bunun için girerken şey isteyebilirler, giriş dönüş bileti, nerede kalacaksın gibi belgeler isteyebilirler.
Gidiş dönüş bilet.
Onun için onları ayarlayıp gelmek daha mantıklı.
Aynen, sağlık, seyahat sağlık sigortası yaptırdık biz.
Evet.
Bir de Airbnb'den ev kiraladık bir haftalığına. Onun çıktalarını falan aldık.
Gel, aynen. Geldikten sonra Airbnb'de kalırken 3 günde evimizi bulduk.
Evet, yani biz bu süreci daha uzun bekliyorduk. Ev bulamazsınız vesaire. Türklere ev vermiyorlar falan. Yani sizin gibi araştırırken bunları ne yapacağız, nasıl yapacağız falan derken ama çok basit ev bulunabiliyormuş.
Evet, özellikle ırkçılık konusunda çok bir ön yargı var.
Ön yargı var bence.
Evet, biz daha bir ay bitmesine rağmen hiç yaşamadık.
Hiç yaşamadık öyle bir şey.
Yani ki ben burada Wolt'a başladım. Wolt yapıyorum. Gittiğim restoranlarda dahi kimsenin bir şey böyle bir yanlış bakışı, bir aşağılayıcı cümlesine dahi şey kalmadı.
Evet. Dil sıkıntısı çekiyor muyuz?
Maruz kalmadım.
Çekmiyoruz onunla.
Yok, en ufak basic bir İngilizceyle bile burada, evet.
Veya çeviriyle de yapabiliyorsun. Wolt'ta lazım olmuyor zaten.
Evet. Onunla da çözülebiliyor yani burada. Dil bilmenizi gerektirecek bir durum yok yani.
Hiç gerek yok yani.
En fazla Google Çeviri diye bir program var orada. Anlaşamadığında uzatıyorsun, onlar konuşuyor. Türkçesini sen bakıyorsun, sonra sen Türkçesini söylüyorsun, ona Sırpçasını gösteriyorsun. Böyle iletişim kuruyorsun.
Zaten Wolt'ta da yazınca Türkçe yazıyor değil mi? Müşteriye yazınca Türkçe yazıyor.
Evet.
O da yazınca sana Türkçe şey yapabiliyorsun.
Otomatik çeviriyor.
Otomatik çevirebiliyor. Hiçbir zorluk yaşamayacaksınız bu konuda Wolt yaparken. Zaten paketi nereden alacağın konumuna kadar gösteriyor. Nereye bırakacağın konumuna kadar gösteriyor. Sadece ilk etapta bir adreslerde belki sıkıntı yaşayabilirsiniz alışana kadar.
Yani sen daha çok tecrübelisin bu konuda.
Ya
Yaşadın mı çok adreslerde sıkıntı?
adreslerde burada Kiril alfabesi kullanıldığı için bazı apartmanların girişinde mesela 31 Kiril alfabesi var yanında.
Evet, o.
Sen onun ne olduğunu bilmiyorsun Türkçe karşılığını. Bu durumlarda sıkıntı yaşayabiliriz ama basit sıkıntılar zaten.
Onda zaten kamerayla çeviriyorsun.
Aynen.
Harfi falan kolayca bulabiliyorsun.
Aynen. Google çeviri çok işe yarıyor burada.
Yani özet olarak biz birinci ayımız bitti. 2-3 gün oldu. Evimizi tuttuk. Arabamızı aldık. Wolt işbaşı yaptık.
Evet, araba alma süreci var.
2 hafta oldu. 2-3 hafta oldu değil mi işbaşı yaparız?
Benim mi?
Aynen 2 hafta oldu.
Ben ayın 4'ünde başladım ya.
Bugün ayın 25'i mi?
20, bugün ayın 25'i. Ben 3 haftadır çalışıyorum.
20 gün, 21 gün. Evet.
3 haftadır çalıştığım için Wolt'taki çalışma şeyini de görmüş oldum. Buraya gelirken araba da alamazsınız diyorlardı ama arabayı alabildik biz. Sözleşmeyle aldık.
Bir tık zor ama hani böyle araştırman lazım falan.
Oturumumuzun tabii tabii
Bulman lazım. Herkes vermiyor çünkü.
bulabileceğin adamı
Sana güvenmesi lazım.
evet, çünkü yediğimiz trafik cezaları hep ona gidiyor. Mesela ben buranın park sistemini bilmediğim için geçen bir yere bıraktım.
Evet.
Ceza yemişim. Adam bana dekontunu yolladı. Ben de ona ödemesini yaptım.
Tabii bu arabayla yapacaklar için diyoruz bunu.
Karşılıklı güven. Evet.
Yani park sorunu sadece arabayla yapacaklar için geçerli olur diye düşünüyorum. Bisikletle, motorla yapacak arkadaşlar zaten çok rahat park yeri bulabilir. Ondan yana sıkıntı yaşamaz. Arabayla yapmak avantajlı mı? Motorla mı yapmak, bisikletle mi yapmak? Hepsine göre değişiyor. Arabayla işte bonusları falan bahsedebilirsin abi sen.
Ha, bonuslar gelince ben bu hafta 19.000 dinar bonus kazandım. Yapılamayacak bir şey değil.
Euro karşılığı
Bana yine başlarken ya 190 dolar diyelim. Ben dolar olarak daha kolay hesaplayabiliyorum.
dolar olarak hesap.
Ben arabayla yapacağım zaman arabayla fazla kazanamazsın, paket atamazsın diyorlardı bana.
Evet. Park yeri bulamazsın.
Park yeri bulamazsın, arabayı nereye bırakacaksın gibi bir sürü olumsuz bildiri yapıldı bana ama ben yine de arabayla yapmayı tercih ettim.
Aynen.
Evet, bir trafiği var. Motorla belki daha hızlı olabilirsin ama bir İstanbul'la kıyaslanamaz kadar bir trafiği var yani.
Zaten evet bir iki haftada öğreniyorsun nereye bırakacağını, ne yapacağını. Burada ceza yemem veya yerim diye düşünüyorsun otomatikman. Ona göre alışma sürecin oluyor. Hem trafiğe alışıyorsun. Arabayla yapmak şöyle avantajlı. Yazın trafiğe alışırsın. Kışın zaten mecburi arabayla yapacaksın. Hani motorla karda yapamazsın. Sırbistan kışın çok ne diyeyim sert oluyor, soğuk oluyor, karlı oluyor.
Sert. Sert.
Buradaki avantajın yazın arabayla yapıyorsun. Her yeri öğreniyorsun. Kışın araba yani çok rahat. Yani motorcular çıkıyor, bisikletçiler çıkıyor. Sen free takılabiliyorsun burada.
Evet, herkes yapabilir. Uygulama bir kere çok basit.
Evet, basic.
Kolay. Çünkü alacağın yerin lokasyonu var. Bırakacağın yerin lokasyonu var. Okuma yazma bilmeyen adamın bile yapabileceği bir iş gibi bu aslında.
Evet. Yani burada önemli olan bence acenteni seçmek.
Sadece senin...
Bir sürü acente var.
Evet.
Onlardan bahsedebiliriz.
Çok acente var. Sen burada sürekli mi olmak istiyorsun yoksa ben çalışıp para biriktireyim gideyim mi istiyorsun?
Veya Avrupa'ya mı geçmek istiyorsun?
Ona göre acente seçimi yapabilirsin. Oturum veren firmalar var, oturum vermeyen firmalar var. Ona göre acente bulmanız gerekiyor. Biz oturum vereni tercih ettik.
Bir de acente kiraları var. Hepsinin farklı. Biri 37 bin alıyor, biri 18 bin alıyor.
Tabii. Evet, kimisi 1000 Euro'dan bahsediyor, kimisi 500.
Bu
Arada çok fazla bir skala var. Biz biraz daha kendimize uygun bir acente bulduk ve oraya kaydolduk. Oradan başladık.
yani biz sağlama alalım diye düşündük kendimiz, hani 37 bin olanı biz tercih ettik. Çünkü oturumun para alman, burada para alma nasıl oluyor abi? Elden oluyor. Onlardan bahsedebilirsin. Kazandığın parayı elden nakit alabiliyorsun.
Şimdi ben acemi olmama rağmen, Belgrad'ı tanımıyor olmama rağmen bir 15 günlük sürede minimum 1000 dolar kazanacağım.
3 haftalık. Gösterebiliriz kazançları da.
Çünkü şu anda 75 binin üstündeyim ve ayın sonuna daha 5 gün var. İlla ki en kötü 5000 dinar da yaparım yani. Öyle düşünün. Büyük ihtimalle bonuslarımı da yakalayacağım yine. Bir de öyle gelecek. Yani 1000 dinar 15 günde bir 1000 euro 15 günde kazanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir de bu daha senin ilk haftaların, yani daha alışma sürecin oldu bunda.
Evet.
Her şeyi daha yeni tecrübe ediyorsun. 2 ay sonraki kazançların daha da yükselecek diye düşünüyorum ben.
Bence de evet. Öyle olacak diye düşünüyorum. Ne diyeyim?
Ne diyebiliriz? Ev nasıl bulduk? Nasıl kiraladık? Hangi siteden veya ev sahipleri nasıl bir tepki verdi? Hani Türk'üz sonuçta, burada bir şöyle söyleyeyim. Wolt yapmak için gelmişsin ama hani burada bir kalıcı değilsin yani şu an. İlk defa Wolt yapacaksın, yapamayan var, geri dönen var. Ev sahibi sana güvenmesi lazım vesaire. Bu süreci bahsedebiliriz biraz.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim ev sahibim zaten Türklerle çalışan bir kişi.
Evet.
Dolayısıyla Türkleri seviyordu da. Biz yazdıktan sonra burada bir tane Sırp arkadaşla tanıştık. Bu Sırp arkadaş bizim için görüştü. Bizim Türk olduğumuzdan bahsetti. Evi kiralamak istediğimizden falan bahsetti. Ve randevu. Burada her şey randevuyla oluyor. Bize randevu verdi. Biz randevu günü geldik. Randevu saatinde. Eve baktık ve beğendik. Evimiz çok yeni, müstakil, evet, iki katlı, kendine has garajı olan bir ev.
Sıfır bil. Evet.
Güvenli, kameralı.
Tam bir aile evi diyebiliriz hani. Eşinle kalıyorsun.
Aynen öyle. Yani bizim İstanbul'daki evimizden çok çok daha güzel bir ev. Şu anda da kendi evimizin ne derler buraya?
Bahçesinde.
Bahçesinde oturuyoruz, video çekiyoruz.
Videoyu çekiyoruz sizle.
Evet.
Kirası,
Kirası 500 euro.
faturalar vesaire.
Faturalarla beraber 550 falan olur en fazla. Bu kadar.
Ev konusunda yani zorluk yaşamaz kimse, ev bulabilir.
Evi yani biz 3 günde bulduk. Sadece 3 günde.
En geç bir haftada falan.
Yok yok, bulunabilir.
Yani şöyle söyleyeyim, günde bir site var. O siteyi aşağıda paylaşırız sizde. 20-30 tane ilan bakabilirsin. Hepsine yazabilirsin. Yani hangi evi beğeniyorsan. Her işte randevu alırsın. Saat kaça randevu veriyor ev sahibinin müsaitliğine göre. Hepsini tek tek dolaşıyorsun. İlla ki 10'da bir tane, 20'de bir tane ev bulabiliyorsun kendi istediğine göre. Ha işte ben yeni geldim. Eve çıkacak durumu olmayan şirketin de konaklama sağladığı hostel tarzında bir yerler var.
Ha evet. Evet.
Onun kirası sanırım 100, 150 mi?
150. 150 idi diye hatırlıyorum.
150-180 bandında, acentelere göre değişiyor. Şöyle ailenle kalacaksan eşinle vesaire orada kalamazsın zaten. Bu koğuş sistemi var. 5-6 kişi veya 2 kişi en az.
Askeri düzen.
Aynen orada kalıyorlar. Ailenle yaşayamazsın orada. Eğer tek geleceğim hani ilk ay ev tutmayayım o masraf olmasın diyorsanız buralarda kalabilirsiniz. Ama eşinizle çocuğunuzla falan gelirseniz ev tutmak en mantıklısı. Ya düzenini bir anda hemen kuruyorsun. Mesela bir ay sonra da ev tutabilirsin, evet. Ama gelir gelmez evini hallediyorsun, arabanı bir şekilde çözüyorsun. Ya o konuda da yardımcı oluruz biz size. Direkt işine adapte olabiliyorsun. Sadece yapacağın iş paket atmak. Hayata başlıyorsun.
Paket adam. Evet. Şimdi Wolt'un şöyle bir güzelliği var. Glovo gibi slot seçme, paket iptal etme gibi bir durumun yok.
Evet.
Ya da ben bugün çalışmıyorum deme imkanın yok. Ama Wolt'ta ben paketi beğenmedim, fiyatını beğenmedim. Atıyorum 5 kilometre uzakta ve fiyatını beğenmedim. Ben o paketi almayabiliyorum. Bu Glovo'da bunu yapamıyorsun. Çünkü
Evet.
ban yeme problemi oluşuyor bu sefer. Seni banlıyorlar. Saatlik banlama var, günlük banlama var, haftalık banlama var.
Bir tane arkadaş vardı 3 gün banlanmıştı paketi reddetti diye.
Ama aynen. Evet. Paketi reddet.
Ama Wolt'ta böyle bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. İstediğin gibi.
Ya ben istediğim zaman sahaya çıkıyorum. Paketimi atıyorum. Acıktım, eve mi gelmek istiyorum? Kapatıyorum. Geliyorum eve, yemeğimi yiyorum. Dinleniyorum. Sonra çıkıyorum, bir daha devam ediyorum. Bu kadar basit sistemi var.
Bir de burada evet trafik olduğu yoğun saatler var. Onlardan da bahsedebiliriz. Ne zaman sen mola veriyorsun?
Evet, özellikle 4 ile 5.30 arası burada İnsanlar çıkıp eve gidiyor iş yerlerinden. Dolayısıyla acayip bir trafik oluyor.
Araçla yani paket atamazsınız. Motor ve bisikletçiler devam ediyor bu saatte araçla. Sen bu saatte mola verebilirsin.
Evet, gelip ne bileyim orada dinlenebilirsin, bulunduğun yerde kahveni içebilirsin, yemeğini yiyebilirsin, eve gelip dinlenebilirsin.
Yemeğini yiyebilirsin, kahveni içebilirsin. Evet.
Bunun gibi bir sürü alternatifim var.
Yani genel olarak özetlersek abi bir ayda biz bütün sistemimizi oturttuk.
Evet, hiçbir eksiğimiz yok.
Eksiğimiz yok. Evimizi tuttuk. Arabamızı aldık.
İşimiz.
İşimize başladık. Devam ediyoruz. Kazançlar bir sonraki videoda kazançları da atarız. Paket alırken videoda çekeriz. Nasıl alınıyor? Siz nasıl hani alacaksınız falan. Yani şu an herkesin bizim de vardı. Gözümüzde bir korku vardı. Yapabilir miyiz? Dilini bilmiyoruz Sırpça. Yani İngilizce bile değil. Hani basic İngilizce konuşsak yeter diye düşünüyorsun. Ama o kadar kolay ki. Hani yani yapamayan insan yoktur diye düşünüyorum. Alım gücü, market fiyatları vesaire hepsini anlatırız. Video isterseniz onları da çekebiliriz. Ne kadar para gidiyor markete, günlük yaşam maliyetiniz neler, neye para harcayacaksınız.
Hı hı.
Yani bu bizim tecrübelerimiz tabii ki de sizin farklı olabilir. Yani bunları anlatacağımız videolar da gelecek. İlk videomuz böyle bir samimi video olsun. Biz ne yaptık? Bir aydır buradayız. Siz ne yapabilirsiniz? Bir örnek bir video bize de yazabilirsiniz. Hani yardımcı da olmaya çalışırız elimizden geldiğince. Hani biz de zorluk yaşadık çünkü bir sürü video arıyorduk. Hani Sırbistan'da ne yapabiliriz? Yani o kadar da video yok, çok bir video yok hani yaşam maliyetleriyle ilgili.
Hı hı.
Biz de yardımcı olabiliriz veya bir sürü video da var, bakabilirsiniz hepsine. Sadece şey diyelim bence, hani acentalar çok para isteyenler var. 1000 euro istiyor, 1500 lira istiyor.
Hı hı. Evet, evet.
Onlara değinebiliriz. Kaç euroya bu işi çözebilirler, işe direkt başlayabilirler.
Bence bir sonraki videoda daha şey yapalım. Maliyetleri bir derleyelim.
Hesaplayalım mı?
Evet, araç kirası şu kadar, motor kirası bu kadar diye bir acentenin bilgilerini de sizinle paylaşabiliriz. Şu anki videomuz
Tanıtım olsun böyle.
tanıtım olsun, öyle böyle ilk giriş gibi olsun.
Kanalımızı tanıttık.
Süresi de uzun oldu zaten. Şimdilik bu kadar diyelim. Sonra devam ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.